Videomuzdan selamlar. Bugün Çanakkale'deyiz.
Ördek var değil mi? Bak, kocaman ördek var değil mi? Kocaman ördek var.
Alışveriş merkezine geldik. Biraz e, gezelim bakalım. Hastaneye çıktık. Orada işimiz bitti.
Karşılık belirtmiyor mu?
Şimdi
Hı. Şimdi sen ne yiyeceksin bakalım, bana onu bir söyle bakalım. Ha? Ne?
ne istiyorsan onu alacağız.
Ö- ön- önce yemek, şurubumuzu içeceğiz, ondan sonra oyun havuza.
Evet. Hava da çok güzel bugün.
Tamam mı? Ne, ne yiyeceksin sen şimdi?
Meva Asel bakalım. Hamburger mi yiyecek, ne yiyecek?
Ne yiyeceksin sen kızım? Hamburger mi?
Sonra da top havuzuna. Tut elimi. Çam ağacı. Yılbaşı yaklaşınca böyle değişik oyuncaklar da gelmiş.
Nereye oturalım? Nereye, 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 nereye?
Nereye istiyorsan otur.
Şöyle güneşe mi oturalım?
Güneşe oturalım gel. Şuraya oturalım. Tamam.
Gel lan otur, otur kızım şöyle.
Yeni bir videomuzdan herkese selamlar diyerek videomuzu başlatalım. Ee, bugün biz Çanakkale'deyiz. Meva Asel e, biraz e, birkaç gündür ateşi falan çıkıyordu. Yani kreşe gittiği için sık hastalanıyor çocuklar biliyorsunuz. Ee, onu getirdik şimdi biz bugün. Çanakkale'ye daha önce getirmiştik özel bir doktora. Onu da e, o gün de çekim yapmıştım. Şimdi yine o doktora e, bugün çıkaralım. Hem de bağışıklık testi istemişti bizden. Ee, özel hastanede bağışıklık testi yaptırdık Medical Park'ta. Ee, oradan da doktora Ercan Bey'e çıkalım diye düşünmüştük ama Ercan Bey bugün yokmuş. Biz de bugün aradık. O da bugün yokmuş. Cumartesiye bakalım e, randevu almaya çalışıyoruz. Şu an cumartesi de doluymuş ama e, ayarlamaya çalışıyorlar. Cumartesi izin günümüz çünkü.
O şekilde bugün buradayız. Şimdi e, bugün A V M'ye geldik. Biz Feridun'la, e, Feridun sabah kahvaltı etmemişti. Ben kahvaltı etmiştim biraz. E şimdi öğlen oldu. Tekrar bir şeyler yiyelim gelmişken diye düşündük. E, Feridun, e, Feridun'la biz pide söyledik. E, bir de künefe falan söyledik. Meva'ya da şimdi babası şey almaya gitti. E, hamburger, bu çocuk menüler oluyor. İçinde oyuncak falan oluyor. Onlardan hep alıyorduk. Çocuğa e, yine onu istedi. Yani büyük ihtimal yemez ama hasta olunca bir şey yemiyor çünkü. Büyük ihtimal yemez ama e, yine de bir e, şansımızı deneyelim dedik. O şekilde bugün Çanakkale'deyiz. Bugün aslında ben işe gitmem gerekiyordu ama izin almak zorunda kaldım. Çünkü sabah e, giyinmiştim. Tam giyindim, evden çıkacağım. Çocuğun ateşi olduğunu fark ettim. E, ateşli çocuğu da bırakamam yani, ateşi düşmedi. Şurup falan verdim ama düşmedi. E, babası da işteydi. Babası gelene kadar yani ateşli kalamaz. E, o, o yüzden ben de yani izin almak zorunda kaldım. Öyle bakalım, bugün buradayız. Şimdi Feridun gelsin. O da sipariş vermeye gitti ama sanırım yoğunluk var. Sonra da Meva'yı e, oyun havuzuna falan şey e, top havuzuna falan götüreceğiz. Bir de buradan e, oyuncak oyuncaklar var. Az önce de çekmiştim. Oradan oyuncak falan istiyor bakalım. Öyle. Biz yine oyun dünyasına geldik. Bakalım Mevoş Hanım ne isteyecek?
Toplara tekme vuracaksın, yumruk atacaksın. Bunun içinde yap, tamam mı? Yuvarlan. Bu, bunun içinde uzanacaksın, yatacaksın, yuvarlanacaksın.
Mevasel hangini istiyorsan orada oyna bebeğim, tamam mı?
Ondan, ondan sonra to, top havuzuna gireceksin. Bak orada top havuzu, tamam mı? Gel bakalım.
Ama bak canın istemiyorsa bu arabalara bin sadece.
Gel bak.
Mevoş ne yapıyor kızım?
Aha, Öldü.
Aa, canavarları yıkıyorsun Mevoş sen.
Canavarlar öldürüyor. Öldürüyor.
<laughs> Güzelmiş bak bu. Banyo yapıyorlar değil mi Meva? Nasıl kaçıyorlar senden?
Al iki eline tut. Ha, şu canavarların üstüne.
Hı. Isla canavarlar anneciğim. Nasıl kaçıyorlar gördün mü? Bak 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 nasıl kaçıyorlar. Heh.
Burada sandalye.
Evet anneciğim bak. Bak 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 şunu ısla şunu şunu. <laughs> Bak canavar.
Öldü.
Şimdi diğerine. Bitmiş, ölmüş, kazandın diyor.
Bitti.
Hala su atıyor. Hadi oyna oyna ısla ısla ısla. Bitmemiş, daha devam ediyor. Şu patlıcanları şunları şunları şunları. Karpuzu.
Abo. Uzak oraya çalışın.
Bak Pepe gel bak bu Pepe arabasına bin.
Buna mı? Ama sen atamazsın, atabiliyor musun? Bak bunları buradan alacağız, bunu karşı atacağız. Atabiliyor musun? Ha? Ben mi atayım? Ne yapalım? Sen at.
Onu atma da Pepe, Pepe arabasına binelim mi? Hangisi? At bakalım. At bakalım ne olacak? At bakalım. Bunu mu istiyorsun sen? Bunu alalım mı? Tamam, tamam bunu alalım. Bunu istiyormuş.
Bunu mu istiyorsun?
Bunu istiyor. Meva Asel canavarları öldürüyor. Haydi bakalım.
Hmm.
Sen atma da o atsın. Sürede ona. Şu yukarıdaki canavara at Meva.
Oha.
<laughs> Feridun kafana geldi.
Aha vurdu.
Heh, şimdi tavşanı vur bakalım hadi. Hayır, avcıları vuracaksınız. Tavşanı değil. Avcılar tavşanı öldürmeye çalışıyor.
Bırak at at sen at at.
Buraya biz Çanakkale'ye her gelişte uğruyoruz. Hem e, Meva şöyle bir gezsin diye. Süre doldu mu Mevoş?
Bir, bir jetona iki oyun diyor, başka yok.
Bitmiş. Evet, bitmiş.
Bitti gel.
Hadi yeter artık.
Yok değil mi? Yüksek yok.
Gidelim artık, tamam mı? Eşyalar burada.
Başka bir şey yok mu?
Başka istiyor musun artık? <laughs> Bir tane daha oyunu istedim Meva sen. Meva sen nereye gidiyorsun anneciğim sen? Aa. At Meva'yı aldı götürüyor.
Aferin.
Buradayım. Hadi git bakalım.
Ha. Tut zincirden huu yap böyle. Ha.
Böyle dolaş dolaş.
Hayır hayır, şunlara bakalım gel. Meva sen bebek istiyor musun? Şunun aynısı bizde var. Şu bebeğin aynısı var.
Kaçmış? dört yüz doksan dokuz, beş yüz lira.
Ben onu alacağız demedim ki. Bakıyoruz. Meva Barbie bebek istiyordu. Sabah istedi, hatta reklamlarda gördü. Bak şunun fiyatı mesela yüz seksen dokuz, çok uygun bence.
Altı büyük.
Bak Barbie bebek alalım Meva'ya bir tane. Meva sen hangi Barbie'yi istiyorsun? Bak bakalım. Bir tane alacağım diye bu sabah söz verdim ben ona.
Yani dört yüz lira. Hepsi.
Öyle zaten. Ucuz bir şey mi?
Yok.
Bak şurada seksen liraya da vardı Barbie. Ona bakalım. Hmm, bir dakika. Burada dinozorlar varmış. O taraf erkek çocuklar için. Maşallah. Feridun karar veriyor. Hadi al bunlardan.
Yok. Anne onlar da demiyor.
Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun, ne hoş. Bak çok güzel çantalar.
Bunlar ne? Baba bunlar ne?
O ne Feridun?
Sopa. Sopa, sopa.
Bak şöyle şey de var Meva.
Hı.
Böyle hani bunun içine şey koyuyorsun ya, deterjan. Sonra üflüyorsun, baloncuklar çıkıyor ya. İstersen ondan alabilirim Niloya'nı.
Anne.
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam babası. Buna deterjan.
Ben bunu istiyorum.
Tamam.
Bir de bak şu tacı da alayım mı sana?
Hı?
Şu ta tacı da alayım mı?
Hangisi?
Evet, öyle bir saç olur.
Evet.
Feridun böyle bir taç nasıl olmaz?
Onu da istiyor musun? Dur dur bakayım bakalım. Takacak mısın bakayım.
Anne.
Baban beğenmedi sadece.
Anne. Anne.
Sularında.
Bunu.
Kaç sularında?
Anne.
Biz döneceğiz geri zaten. Bunu Kuzey'e aldık.
E biz az sonra döneriz. Allah Allah, dert etme.
Köpük tabancasıymış. Al. Bunu Kuzey'e.
Tamam mı?
Anne.
Bu da sana.
Bak şunlarda da alalım.
Sen sen şeye kalacak mısın?
Hayır ona, onu şimdi alamayız.
Çok güzel.
Bak babanın seçtiklerini al.
Ha, kal. Tamam kal, ona göre gelirsin, tamam mı?
Meva.
Sıkıntı yok.
Bak şunlarda da var.
Bu kurstan çıkınca geç kalma.
Tamam gel.
Hemen gel eve, tamam mı? Hadi, hadi görüşürüz o zaman.
Anne sen bunu alır mısın?
Tamam ben şuraya koyalım.
Öyle var dedim ben.
Bunu da senin.
Al, al, al.
Ay öyle koyuş.
Feridun aldın mı sen? Bunu mu aldın?
Bunu al.
Şey de var, kurbağa gibi.
Ya bırak kurbayı. Vurma şey yok, bir şey yok.
Bu daha iyi.
Manyak manyak.
Evet, tamam al hadi bunları. Al.
Tamam diyorsak tamam, yürü. Bana ne şey korkut diyor. Yürü kızım. Ne var gidiyor.
Kolay gelsin.
Bunlar çok güzel. İstanbul'da
Aldık oyuncaklarımızı. Ee, Kuzey'in doğum günü var cumartesi gün.
Bak bunlar da bu ne?
Yani cumartesi gün yapacakmış Sevinç. Dün aramıştı. Aa bak burada da Toz Shop varmış. Burada da oyuncakçı varmış Memoş.
Evet, seni görünce seni güçlü zannettim. Ondan öyle.
Güzel şeyler var burada. Ecrin'e şuradan bir dahaki gelişte sivit tişört alacağım.
Tamam.
Kızım yavaş tut elimi. Gidelim mi artık?
Hı?
Oyuncak dünyasına girdik. Oyuncak da aldık. Gidelim mi artık?
Fazla fazla iyi de
Anne.
Sana he, yedirdin içirdin Feridun, ne yapalım?
Tamam, oynattık ya bunu.
Eyvah, aldın mı?
İyi yapmışsın. Kıvatet almadım. Onu bir dahaki gelişte alalım, tamam mı?
Tamam anne.
Aferin kızıma. Şimdi nasıl olsa haftaya gene geleceğiz. O zaman da onları alırız.
Haftaya senden
He, bendenim.
borçları yok
Yeter yeter. Kedicik mi varmış?
Gidecek. Baba, hala bizim arkamızdan geliyor.
Evet, seni çok sevdim.
Bak bak. Seni görünce peşinden geliyor.
Dayanamadı geldi bana.
Hı.
Köye götürelim mi bunu?
Peki. Kaçır ya.
Bizim köyde bir sürü kedi var. Burada birkaç tane, bir tanecik gördük sabahtan beri.
Bu, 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 bu tavalı kedi olabilir mi?
<laughs> He, Feridun tavalı kedimiş bu.
Tamam.
Çünkü kuyruğu çok
Tamam.
Feridun gel. Sana ne göstereceğim.
Tamam çarptı.
Ayakkabının güzelliğine bak. Tahtadan. Ay şu da çok tatlı Mevoş. Şu çok güzel değil mi? Kırmızı başlıklı kıza benziyor.
Bak, beğenince çok beğendi beni.
Bak hep bizle birlikte geliyor.
Yılbaşı ağaçları gelmeye başlamış.
Tamam alacaksın.
Ee, buradan tava alacağım Feridun. Evet. Ama bugün değil.
Bornozdan
Kahve makinesi, tava.
bir de yılbaşı hindisi ağacı.
Airfryer istiyorum. Bir de ee, birkaç tane alacağım var. Kahve fincan. Fincanı falan alacağım. Bunları ben ateşe koyma şey yaparım ya. Vay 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 vay. Yalnız nereye kafamı çevirsem marka. Kalite marka.
Ben öyle diyorum.
Bana falan öyle gelmiyor. Marka konuşuyor zaten. Bir şey gelmesine gerek yok.
Baba, yine merdivenler kalmış.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi merdivenlerden inelim.
Bir, iki, üç, atla.
Ne yapacağız? Gidiyor. Çıkıyoruz. İşimiz bitti. Bir dakika. Şu botları size göstereyim. Hangisini alacağınıza karar veremezsiniz. Ama ben geçen gün e, ayakkabı alacaktım. Alacak ayakkabı bulamadım yani şeyde. Çanda öyle söyleyeyim. Burada da hangisini alacağını karar veremiyorsun yani. Şapkasını tak esiyor.
Anne ben sizi yakalamıyorum.
Yakalarım seni ben. Mevoş'u yakalayayım ben bakalım. Ben Mevoş'u yakalayayım.
Ne diyorsun?
Nereye kaçıyorsun?
Şimdi biz bir işimiz var. Feridun bir D Smart vardı bizde. Onun süresi doldu. Yeni bir şey internet yani Türk Telekom'a geçtik de onun buraya Çanakkale'ye getirilip bayisine verilmesi gerekiyormuş. Feridun şu an onu vermeye gitti. Ee, biz de şöyle muhabbet kuşu, yani buraya park ettik. Yerde bulamadık. Bir muhabbet kuşu gördü Mevasel. Mevasel inelim bakalım diyor.
Anne bak. Anne bak.
Bakın orada geziyor.
Anne bak.
Efendim anneciğim.
Bu, bu, burada da balık var. Oraya gidelim mi?
Yakından mı görmek istiyorsun? Ama terlisin şu an, inmeyelim.
Hı?
İnmeyelim istersen, terlisin ya. Bak ne yapıyor orada, gördün mü?
Bak gulyonun balığı.
Evet.
Gulyon çok kocaman.
Bak ne yapıyor.
Baba
Yakından görmek ister misin?
yakında mı?
Hı hı.
Evet.
Bir dakika. Biz kuşa canlı bakmaya geldik. Asel gördün mü kızım kuşu?
Anne.
Şuradan bakalım mı? Konuşuyor bir de bak.
Anne gelsene. Gelsene.
Bak bak. Ses.
Anne gelsene.
Anne. Ama içeri girmeyelim.
Ne?
İçeri, içeri girmeyelim.
Ne?
İşte. Gel bakalım buna biz. Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun? Uyuyor musun? Laf atsana.
Hı?
Laf atsana muhabbet kuşuna, bak ne yapıyor.
Ne? Ne?
Bak konuşuyor, <laughs> çekme diyor.
Bak bak.
Beni çekme diyor. Çektik diye yüzünü saklıyor. Ne kadar akıllı, görüyor musun? Utandı şu anda. Utandı. <laughs> Çekme diyor galiba bize.
Ay bir şeyden korktu ya.
Yerde de mevlüt okunuyor arkadaşlar.
Güzel.
Anneciğim içeride ne yapacağız?
Ay.
Biz daha önce kuş almıştık. Siz sonra öldürdüğünüz kuşa bakamadık. Şimdi tekrar nasıl kuş alacağız ki?
Allah.
Üşüdü galiba, baksana saklanıyor. Gel arabaya geçelim, burası çok soğuk. Baban gelene kadar arabanın içinden seyredelim, olur mu?
Allah.
Gel.
Allah. Gitsene.
Aa bak burada da muhabbet kuşu varmış. Ama Mevasel bak bunlar ne kadar tatlı. Şu küçükler.
Anladın mı?
Bakamıyoruz ki.
Anne bakıyor, bakıyor.
Ben küçükleri seviyorum.
Küçükleri mi seviyorsun? Gel bak bu konuşuyor ama merhaba desene buna. Merhaba de gel.